Sayın Cumhurbaşkanımızı temsilen Muhammet Emin Akbaşoğlu Bey'i konuşmalarını yapmak üzere mikrofona davet ediyorum. Buyurun efendim.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Sayın Başkanım, çok değerli katılımcılar, uluslararası kuruluşların, D sekizin ve yabancı misyonların değerli temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle kendileri yurt dışında bulunmaları münasebetiyle Sayın Cumhurbaşkanımızın bütün katılımcılara en kalbi selam, hürmet ve muhabbetlerini sunuyorum. Sözlerimin başında D sekiz Teşkilatı'nın kanaat önderi ve kurucusu Türkiye Cumhuriyeti elli dördüncü Hükümeti Başbakanı Muhterem Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızı rahmetle, minnetle ve hayırla yad ediyorum. Bir çığır açıcı lider, büyük bir ilim, fikir, siyaset ve devlet adamı olarak cehdi, fikirleri ve idealleriyle ülkesinin sınırlarını aşarak tüm dünyaya ışık tutan merhum Başbakanımız Erbakan hocamızın yirmi sekiz Şubat postmodern darbe sürecine rağmen üstün gayretleriyle on beş Haziran bin dokuz yüz doksan yedide gelişen sekiz ülkenin devlet, hükümet başkanlarının İstanbul'da bir araya gelerek D sekiz teşkilatını kurmalarından bu yana tam yirmi dört yıl geçti. Bugün D sekiz ülkelerinin her birinin ayrı ayrı kaydettiği gelişme ve teşkilatın geldiği noktaya bakıldığında merhum Erbakan hocamızın feraset ve basiretiyle nedenli haklı ve isabetli bir karar verdiği çok daha iyi anlaşılmaktadır.
Muhterem Erbakan hocamızın yeni bir dünya daveti ve çağrısı bugün Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın "Dünya beşten büyüktür" mottosu ile çok daha güçlü bir şekilde yankılanmaktadır. D sekizin ilkeleri tam da buna işaret etmekte, bütün insanlık için adil bir küresel düzeni öngörmektedir. Bugün hakikaten şairin kökü mazide olan atiyim dediği mısraları hatırlayarak bu anlamlı gün vesilesiyle düzenlenen bu önemli etkinliğin hem teşkilatın geçmişini idrak etmek hem de gelecek vizyonuna katkı sağlamak açısından son derece faydalı olacağına yürekten inanıyorum. Değerli katılımcılar, D sekiz, sekiz gelişmekte olan ülkenin bir araya geldiği ekonomik işbirliği platformu olarak çok büyük önemi haizdir. Bugün D sekiz ülkeleri arasındaki ticaret hacminin teşkilatın kuruluşundan bu yana yedi kat artmış olmasında şüphesiz D sekiz bünyesinde oluşturulan mekanizmaların önemli rolü bulunmaktadır. Dünyada atıl vaziyette birçok işbirliği girişimine rağmen kanaatimizce kökleri samimiyetle oluşmuş D sekizi bunlardan ayıran başlıca özellik, üye ülkelerin işbirliklerini geliştirme konusundaki sağlam irade birliğidir. D sekiz ülkeleri bu iradeyi sadece ekonomik, ticari boyutta göstermemişler. Birçok ortak hassasiyetler etrafında da birleşmeyi her türlü zorluğa rağmen başarabilmişlerdir. Nitekim D sekiz günümüzde ırkçılığın, ayrımcılığın, yabancı düşmanlığının ve İslam karşıtı düşünce ve eylemlerin karşısında hakkı üstün tutan güçlü bir fikir ittifakı olarak da önemli bir misyonu ifa etmektedir.
Kurucu ilkeleri arasında barış ve diyalog bulunan D sekiz, bu temelde diğer hükümetler arası kuruluşlar ve ekonomik bloklarla da ilişkilerini geliştirmekte başarılı olmuş ve konumunu güçlendirmiştir. Bunun sonucu olarak Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda gözlemci statüsüne sahip D sekizin üye ülkeleri de İslam İşbirliği Teşkilatı, G yirmi, Karadeniz İşbirliği Örgütü, ASEAN, Arap Ligi, Afrika Birliği gibi önemli hükümetler arası kuruluş ve platformların üyesi olmanın yanı sıra dünya barışına, güvenliğine ve refahına katkı sağlayan pek çok işbirliğinin de aktif birer üyesi haline gelmiştir. Ancak tüm bu önemli ilerlemelere rağmen bugün vurgulanmasında fayda mülahaza ettiğim husus, teşkilatın potansiyeline henüz ulaşamadığını da dikkatlerinize sunarak muazzam bir potansiyel enerjisi bulunan D sekizin bunu kinetik enerjiye dönüştürmesi gerektiğini de büyük bir hassasiyetle vurgulamak ve tüm katım, katılımcılara hatırlatmak isterim. Dünya nüfusunun yedide birine ev sahipliği yapan D sekizin kendi arasındaki ticareti daha da ileri düzeylere çıkarması, çağımızın gereklerine uygun bir şekilde çok yönlü işbirliğini derinleştirmesi ve çeşitlendirmesi son derece elzemdir. Nitekim sekiz Nisan iki bin yirmi bir tarihinde Sayın Cumhurbaşkanımızın ev sahipliğinde düzenlenen onuncu D sekiz zirvesinde D sekiz liderlerinin teşkilattan beklentilerinin oldukça yüksek olduğu bir kez daha müşahede edilmiştir. yirminci yüzyılın son çeyreğinde kurulan uluslararası örgütler arasına adını başarıyla yazdıran D sekizin yirmi birinci yüzyılın teknolojik rekabet ortamında da başarılı olmak yönündeki kararlılığı son derece memnuniyet vericidir. İnanıyor ve ümit ediyorum ki bu kararlılık somut eylemlere, projelere ve daha güçlü adımlarla daha büyük neticelere ulaşacaktır.
Türkiye, dönem başkanlığı süresince bu anlayışla Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu stratejik vizyon çerçevesinde üç temel konuya öncelik vermiştir. Bunlar D sekiz ülkeleri arasında yerli paralarla ticareti artırmak, D sekiz tercihli ticaret anlaşmasını işlevsel hale getirerek D sekiz içi ticaret hacmini yükseltmek ve teşkilatı yeni üye ve gözlemcilerle güçlendirmektir. Türkiye bundan sonra da teşkilat içerisinde bu yönde atılacak adımları tüm gücüyle destekleyecek. Gerek dönem başkanı Bangladeş, gerekse diğer D sekiz ülkeleriyle yakın işbirliği içinde bu konularda çalışmalara kesintisiz bir şekilde devam edecektir. Değerli katılımcılar, yaşadığımız küresel salgın sebebiyle eşitsizliklerin daha da arttığı günümüzde adil ve merhametli bir dünya ortak hedefimiz doğrultusunda çok daha güçlü çaba içerisinde olmamız, bütün insanlığın hayrı ve selameti için çok önemli, vazgeçilmez zarurettir. Bangladeş'in son derece isabetli bir şekilde teknoloji, dördüncü sanayi devrimi ve gençliğin gücünü vurgulayan dönem başkanlığı öncelikleri çerçevesinde getirilecek tüm proje ve çalışmalara da Türkiye olarak aktif katkı vermeye devam edeceğiz. D sekizin pek çok bakımdan eşine az rastlanır nitelikte çok yönlü ve proaktif bir uluslararası işbirliği platformu olarak dünyanın geleceğine yön vereceğini düşünüyorum. Üç kıtaya yayılmış, bir nokta bir milyarlık nüfusa sahip, farklı rekabetçi üstünlükleri haiz ülkelerden müteşekkil D sekizin büyük bir potansiyel barındırdığına, üye ülkelerin de bölgelerinde birer ulaşım, ticaret, finans, teknoloji ve enerji merkezi konumuna inşallah yakın zamanda ulaşmaya namzet olduğuna inanıyorum.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadeleriyle hayrun nas men yenfe'un nas. İnsanların en hayırlısı insanlığa faydalı olandır ilkesinden hareketle bu potansiyelden en iyi şekilde hep beraber ve insanlık için fayda sağlamak ancak ve ancak üye ülkelerin birbirlerine tam desteği, teşkilatı daha fazla sahiplenmeleri ve gösterecekleri yakın işbirliği ruhuyla mümkün olabilecektir. Muhterem Erbakan hocamızın ifade ettiği gibi D sekiz aydınlığa açılan bir kapıdır. D sekiz bütün insanlığın aradığı huzur, barış, güven ve refah ikliminin adil ve merhametli yeni bir küresel düzenin çekirdeğidir. İnanıyorum ki küresel bütün sorunlar kuvveti üstün tutan zalimane anlayışların değil, hakkı üstün tutan adilane yaklaşımların egemen olduğu bir dünya düzeni ile çözüme kavuşacaktır. İşte bu sebeple diyoruz ki dünya beşten büyüktür. Geride bıraktığımız yirmi dört yılda olduğu gibi bundan sonra da D sekizin bu vizyonla ve işbirliği ruhuyla çalışmalarını sürdürmesini temenni ediyor. Sizleri en kalbi hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum. Kalın sağlıcakla.